Arkadaşlar bugün Korkunç Öğretmen oynuyorum.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Oo. Şimdi görevimiz onun yemeğine tuz atmak. Açıyorum. Yukarıda olduğu için ben ay aşağıda olduğu için ben yukarı gidiyorum. Arkadaşlar sakın gelmek inşallah arkadaşlarım. Arkadaşlar oyun oynuyorum. Şimdi İnşallah beni yakalamaz. Oradaki e, film işler. Hadi hadi koş. Koşmam gerekiyor arkadaş. İşte beni yakalayacak.
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Arkadaşlar onun yemeğine tuz attım. Şimdi kusacak. Oh canıma değsin onun. Ay bu kapı nereye gidiyor?
Oh, yummy, yummy, yummy.
Ha. Çok güzel karıştırıyor yemeğini. Şimdi kusacak. Ya çok güzel. Çok komik bir de. Çok güzel.